Analiz ettiğimiz zaman Galatasaray'ı e, çok ısrarcıydılar, çok agresiftiler, çok iyi çalıştılar.
Estos fueron muy intensos, han sido muy agresivos, pero han trabajado, especialmente el partido que ha hecho Iñaki, ha sido resaltar el trabajo que ha hecho, ha estado muy bien.
Iñaki mesela değil mi? Çok iyi oynadı. Yani harika bir iş çıkardı Iñaki.
Después de Memphis merecía hacer goles, ha chutado fuera del área, muy claro, de frente también un chute de Jordi García, Ousmane, que intentado fuera.
Memphis e, gol atabilirdi ama e, Jordi'nin yine şutunda yine Osman Dembele yine aynı şekilde.
No hemos generado tantas ocasiones como el Barça y estos, eh, hemos atacado demasiado bien, no hemos elegido y por eso hemos cambiado a Ronald por Gerard.
E, yani birçok durumla karşı karşıya kaldık, yani gol atabilirdik ama biraz ağır kaldık. Biraz e, tam yapamadık. Çok serbest alan bulamadık. E, bu yüzden e, Gerrard'ı oyuna sokmak zorunda kaldım.
Mucho más habituado a hacerlo. En la segunda parte hemos estado mejor.
E, ve iki, ikinci yarı çok iyiydik bu yüzden.
Hemos eh, merecido la victoria.
E, kazanmayı hak ettik.
Hay que ser honestos y como mínimo era un uno cero.
E, dürüst olmak gerekir ki minimum yani bir sıfır mesela olabilirdi.
No hemos atacado como normalmente por dos factores, ni ellos ni nosotros.
Bu hak etmiştik yani. E, iki faktörden dolayı yani biz ve onlar e, yani bize alan bırakmadılar.
Ha sido muy defensivo y el nuestro al final entraron fuera y lo han hecho muy muy bien.
E, yani çok iyi yaptılar, çok iyi oynadılar.
A nivel defensivo han sido muy solidarios y por eso nos ha costado tanto.
Defans olarak çok iyiydik, çok beraberdik ama zorlandık.
Mira, Xavi, estoy aquí como contrariado, pero repito, nos jugamos la clasificación oficialmente del Napoli, así contra y simplemente agradecer el Barça a ver cómo hemos jugado en equipo.
Endişelenmek e, çok gerekmiyor. Tam tersine hakikaten ümidimiz var. Napoli'de olduğu gibi mesela tüm e, isteğimizle, kazanma e, duygusuyla e, çok iyiydik.
Hemos sido mucho mejores que el Galatasaray.
Yani Galatasaray'dan çok daha iyiydik ama yani sonuç olarak tabii ki çok iyi değil.
Pero bueno, el resultado, el resultado no es bueno y a la vez
E, Napoli'deki maç gibi oldu biraz. Biraz paralel durumlar söz konusu. E, yani benziyor sonuç, hakikaten benziyor. Yani duygular benziyor, sonuç benziyor. E, çok fazla hak ettik. Fazlasıyla hak ettik. Çok iyi, çok iyi bir maç ortaya çıkardık. Yani kazanmalıydık. Yani yazık oldu. E, Türkiye'ye gittiğimiz zaman, Türkiye döndüğümüzde bu maçı kazan-, kazanmamız lazım. Gayret edeceğiz, mücadele edeceğiz. İyi saldırmak, yani son paslar, e, e, dışarıdan şut çekmeler, bunlar e, yani defans çok önemliydi orada tabii ki. Bazen e, bu tür şeyler değiştirebiliyor. Biz bazı şeyleri başaramadık bugün, tam olamadı. E, Türkiye'de kazanmak gerekiyor. Yani pozitif bir sonuç değil ama negatif de diyemeyiz yani bunun için. E, yani bu bizim için bir e, sonuç ama hükümsüz bir sonuç. Bekliyoruz. Bakalım.
para que venga al Barça y formar parte de la plantilla.
Amacımız bizi kiralamamızın nedeni onu geri gelmesi için zatendi.
No queremos y me alegro por él.
Yani ben bunu değiştirmiyorum. Ben onun için çok mutluyum.
Me parece un tío que tiene personalidad, que tiene un nivel, está demostrando, un, un extremo jugador que demostró su valor.
E, hakikaten çok iyi bir kişiliği var. E, seviyesini çok iyi gösterdi. E, çok cesur bir oyuncu.
No es fácil estar en el Barça, que estamos muy contentos.
Tabii ki kolay değil. E,
Pero claro, nos ha amargado la noche, ¿no?
ama bizim günümüzü biraz tabii e, acıttı yani ağzımızın tadı kaçtı bu gece ondan dolayı. Tam tersine yani bizim için çok önemli bir in, Iñaki. E, Yani bizim ağzımız tadını kaçırdı ama yani iyi bir oyuncu. Yani ben onun çok mutluyum. Ben onun çok çok mutluyum. Tabii ki hak ediyor. Ama e, yazık ki tabii kendi takımını, yani bizi Barcelona'yı biraz hayal kırıklığına uğratmış oldu bugün. Akıcı bir şekilde hücum edemedik.
Pero también le doy el mérito al Galatasaray.
Sıkıntı orada. Tabii ki Galatasaray'ın hakkını vermem lazım.
He entendido muy bien cómo lo ha hecho, cómo ha atacado, hemos tenido oportunidades, pero en general hemos estado un poco espesos.
E, çok iyi bir maç çıkardılar.
Es un tema de nombres, es un tema de poco manejo, de saber dónde estar y entender mejor el juego.
Ama biraz ağır kaldık yani. Yani bu kişilerle alakalı değil, bu takımla alakalı bir mesele. mesele.
Es decir, no es un tema de nombres aquí.
E, tak, oyunu iyi anlamak ama isimlerle alakalı bir mesele değil bu.
Y sí que nosotros hemos preferido nos iba a complicar mucho o más.
Kazanmış olsak tabii ki de mutlu olacaktık. E, yani Galatasaray'da oynamak tabii ki biraz işleri zorlaştıracak ama onlar kendi evlerinde olacaklar.
Jugar en su campo, rival muy difícil, un gran equipo, un rival muy complicado.
E, zor bir rakip.
Domènec, que es un gran entrenador, lo conoce a la perfección.
E, Domenech aynı şekilde büyük bir teknik direktör. Yani onun e, nasıl olduğunu biliyoruz.
Es una pena, ¿no? Aquí no hemos hecho Hubiera sido el deber ganar el partido.
Yani bizim dezavantajımız kazanmamış olmamız bugün. Yani kazansaydık daha iyi olurdu.
También uno a cero.
Yani bir, bir en azından bir sıfırı hak etmiştik yani.
Podemos ganar. Esa es la realidad, no el tema de
Bu, bu dezavantaj burada görüyorum ben.
Claro, los jugadores del Galatasaray
Tabii ki e, Galatasaray'ın oyuncuları hakikaten çok motiveliydi bugün. Çok motiveli gördüm onu, onları.
pasar la eliminatoria y sabemos que no será fácil.